Orman. Orman yurdun temelidir. Mevsimlerin evrimidir. Her sanatın ilkelidir. Ormandaki varlığa bak.
Orman memleketin süsü, hem ufuğu hem irsi, her dalında bir kuş sesi, ormandaki varlığa bak.
Çiçekler açar renk renk, dalları süsler gülerek, selleri önler emerek, ormandaki varlığa bak.
Ne olur suda yüzer, uçak olur gökte gezer, kalem kağıt neler yazar, ormandaki varlığa bak.
Geleceği düşünerek koruyalım ormanları. Her onlar gerek koruyalım ormanları.
Meşe tohumu ekelim, arada su dökelim, sıra sıra çam dikelim, koruyalım ormanları.
Kök salsın ulu çınarlar, çağlayıp aksın pınarlar. Yurdu kaplasın ormanlar, koruyalım ormanları.
Zıp zıp zıplasın sincaplar, kükresin aslan krallar, mutlu olsun tüm hayvanlar, koruyalım ormanları.
Bitmesin oksijenimiz, solmasın denizlerimiz, yeşile dolsun ülkemiz, koruyalım ormanları.
Orman sevgisi, ekonomide kaynak, savunmada güvence, orman olur fidanlar büyüyüp birleşince.
Dünyamızın süsüdür o güzelim ağaçlar, kestaneler, söğütler, meşe, ladin, çam çınar.
Çiçeğiyle kuşuyla yararlıdır hep bize, tertemiz havası gerekli hepimize.
Özen ile koruyup çoğaltalım onları. Büyük küçük hepimiz sevelim ormanları.
Ağaç sevgisi, kucak açarsın herkese. Bu dost şu düşman demeden, iyilik yaparsın herkese, bir karşılık beklemeden.
Güzel yurdumun süsüsün, bulutlara da uzatan, kuru yeşil örtüsüsün, gölge veren dal uzatan.
Ağaçları sevelim, ağacı çok sevelim, hemen fidan dikelim, yeşil olsun bu vatan, bizler de şenlenelim.
Dallarında kuşlar öter, altından sular gider, gölgesinde insanlar oturup rahat eder.
Bugün, bugün ağaç bayramı kutlayalım ormanı, çokça fidan dikerek süsleyelim dağları.
Orman vatandır, ülkeme bereket dolmaz, ormansız yurt vatan olmaz. Kuşlar böcekler gelmez, ormansız yurt vatan olmaz.
Orman yurdun süsü, kara toprağın örtüsü, mutlu hayvanların sesi, ormansız yurt vatan olmaz.
Her canlının yuvası, oksijen dolu havası, yokluğu içimizin yarısı, ormansız yurt vatan olmaz.